Son tadımımız Nurten Sultan'la. Afiyet olsun. Gözlerin hala yaşlı yaşlı, tat bakalım.
Teşekkür ederim. Evet, evet. Beyhan Hanım'a duygulandım.
Yedikçe yiyesin mi geldi nedir?
Lahanası, lahanası güzel pişmiş. İçinin pirinci de güzel pişmiş ama böyle hmm, olmadı.
Hmm.
Lezzet eksikliği var.
Anladım. Ben de üst üste yiyince beğendim sandım.
Yok, bakın yani hiç bıçakla bile kesmedim, direkt ısırdım. Pişmiş, çiğ diyemem.
Tamam. Güzel sarmış mı?
Sarmış, ince sarmış, güzel pişmiş ama o lezzeti alamadım.
Sarmış, pişmiş.
Karalahana çok lezzetlidir aslında yani.
Evet.
Yoksa çiğ diyemem, pişmemiş diyemem, kuru diyemem.
Beğendin mi, beğenmedin mi?
Lezzetini beğenmedim.
Peki, gel ikiye geçelim.
Hı hı. Ama diğerlerine bakayım, belki bu daha güzel gelir, gelebilir.
Yani, evet.
Nursel Hanım, bu da pişmiş. Lahanası diri değil.
Hı hı.
İçinin pirinci diri değil, pişmiş. Ama dedim ya böyle hani o lezzeti daha yakalayamadım. Daha güzel bir şeyim bekliyorum ama bu da yine güzel sarılmış.
Yapma ya.
Ama lezzetli gelmedi. Ama güzel yetiştim, güzel pişirmişler.
Yani ikisine de aslında şey e, görünüş olarak, sarma olarak aynı yorum yaptın ama ikisini de lezzetsiz buldun.
Evet. Bu ondan daha lezzetli ama.
İki.
Evet, yani.
Tamam. Hadi üçe geçelim o zaman. Son kayınvalidem, son iki tabağım tadım yapılacak olan. Bakalım neler olacak.
Bu daha lezzetli. Bu da pişmiş. Lahanası diri değil. İçinin pirincini güzel yapmış kızlar. Diri bırakmamışlar.
Hmm. Ye ye çekinme.
Yedim vallahi. <laughs>
<laughs> Afiyet olsun. Tamam. Üçüncüde aradığın lezzeti buldun.
Güzel. Daha lezzetli geldi.
Sarmasını içinde beğendin.
Evet.
O zaman geçiyorum.
Geçelim.
Beğendiğimiz tabağı geride bırakarak bakalım son tabağı beğenecek misin?
Evet. Su tadı var bunda.
Su tadı niye olsun ki?
Bilmiyorum suyunu fazla koydu acaba. Yani o lezzeti verememiş.
Yemeğin suyu herhalde güzel olmamış, değil mi?
Muhtemelen, muhtemelen o içinin lezzeti de suya geçmemiş.
Suyunu mu fazla koydu? Olabilir. Su tadı ilginç bir yorum çünkü. Mm-mm.
Güzel değil.
Sarılışı, içi falan pişmiş mi?
Güzel. Pişmiş, içi pişmiş, lahanası pişmiş, sarılışı güzel.
Tamam. Ama su tadı var.
O lezzet, lezzeti alamadım. Lezzet arıyorum ya ben.
Tamam.
Tiyolaşma yok.
Tamam.
Lezzet istiyorum.
Lezzete puan vereceksin anladığım kadarıyla.
Lezzete vereceğim.
Sen söylüyorsun, ben günün son puanlarını sizin için yazıyorum sevgili izleyiciler.
Ee, bir vereyim buna.
Birinci tabak bir puan.
Bu da bir puan.
Dördüncü tabak bir puan.
Beş puan.
Üçüncü tabak beş puan. Ne kadar kararlısın öyle.
Lezzet.
Ve son olarak ikinci tabak.
Vallahi güzel. Bir.
Tahmin ettim bunu yapacağını.
Ettiniz mi?
Hiç böyle bakışın bakış değildi.
Evet.
Eyvah diyorum ben. Çok riskli, çok da cesur bir puanlama yaptın. Üç tane birimiz var. Gel buradan başlayalım. Lezzet yok, lezzet yok, lezzet yok dedik.
Yok.
Gelinlerimiz güzel sarmış ama değil mi?
Güzel pişmesinde.
Ben vallahi çok beğendim. Hani bu sürede, bu rekabette, bu yaprak sar, e, lahana sarmaları vallahi helal olsun.
Ay. Kesin. Sarmalarında pişmişliklerinde asla.
Heh.
Çiğ dedim mi?
Evet, onun takdirini verelim.
Demedim, demedim.
Tamam.
Asla.
Tut şekerim. Her şey güzel ama lezzet yok. Neye yarar dedik ve bir verdik. Bakalım sahibi kim? İlk bir puan alan gelinimiz. Aç da görelim. Hatice.
Aa, sizi tebrik ediyorum. Hani sizi hani bazen düşünüyorum, diyorum ki evet diyorum, doğru yarım, yorumlar yapabilir belki. Görünüşüne bakar, eder, bunu bunu herkes yapamaz, edemez gibisine düşünür.
Baktım.
Yiyorsunuz, kafanızda hemen kuruyorsunuz bunu benim gelinim sarana, saramaz. Bu kadar ince parmak kadar güzel saramaz.
Daha.
Hmm, bunun lezzeti yok.
Hepsi güzel.
Bunun lezzeti yok.
Sarılış. Bak şöyle güzel derken eksiklikler ne dedim? Tadımda, tatta, lezzetle.
Hiçbirinde bulamadığınız lezzeti.
Evet, bir tane bunu buldum.
Aa.
Kiminse o beş helali hoş olsun.
Tamam, biz o zaman lezzetleri ne yapıyoruz?
Sarmaları, pardon kesmiş de olmayayım size. Pişmişliklerinde, lahanalarında, içlerinde hiçbir çiğlik yok. Hepsi pişmiş. Bravo. E, yani ben e, hep söylüyorum ya bu makineden çıkma değil ki, illaki inceli olur.
Ona kaldı.
Her yiğidin bir yoğurt yiyişi var ya.
Peki şunu şunu anlam anlamak istiyorum.
Vallahi ona bakmadım. Aysun da çok ince sarar.
Tamam, şunu artık ben e, ikinci haftam e, çok üzülüyorum. Yani şu an sinirlerim bozuldu. Puan alamadığımdan değil, emek veriyoruz.
Ama benim gelinim de emek veriyor. Hepiniz emek veriyorsunuz.
Bir, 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 bir kullanmak nedir? Ben saatlerce burada kalıyorum, uğraşıyorum, didiniyorum. Artık bir almak çok yordu beni.
Haklısın, haklısın.
Yani ben bir şeyleri yapabilmem için biraz motivem yükselmesi lazım.
Ama
Bir alınca ben bitiyorum ya.
haklısın.
İyi yaptığın için bir verdi zaten. Kendi gelini bunu yapamaz.
Ama iyi, tamam.
Yok,
Ağlama bunun için.
Hayır, ben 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 gerçekten kendimi kötü hissediyorum çünkü yapamadığımdan değil.
yok. Bırak ağlasın, rahatlasın. Az önce hepimiz ağladık, rahatladık.
Birlik, birlik tabak yapmıyoruz. Hiçbirimiz yapmıyoruz. Ben bunu sadece kendim için de söylüyorum.
Ama şimdi maksat gelinimizi bulmak ya.
Ama her geldiğimden beri hep beş bir, beş bir, beş bir. Sizin başka puanınız yok mu?
E dün verdim ya.
Ha, hep beş bir veriyorsunuz.
Beş, dört, üç verdim ya Hatice, ne yapabilirim?
Ya Hatice sana ne oluyor? Bir yarışmacı gibi dur. Kazanmak isteyen bir şampiyon gibi dur. Şampiyonlar ağlamaz. Şampiyonlar hedefe odaklanır. Biz puan dilenmiyoruz, kimseden puan istemiyoruz. Alıyoruz o puanı.
Şu Hayır, her gün izleyin, izleyin.
Ama her günde puan dağıtınca final günü gelince gelinim üzülüyor, ben üzülüyorum.
İzleyin, lütfen izleyin. beş bir bir, beş iki, beş iki bir bir. Yani yaptığımız emeklere, burada durduğumuz onca ayakta.
Ama hepsi emek veriyor. Hepsi emek veriyor.
Tamam, hepsi için söylüyorum.
Ama Hatice bak aşkım, tiyolaşma yok.
Birlikli tabak yoksa bile.
De ki aa sen gelininin tiyosunu buldun. Hiçbir şey yok. Hiçbirisi çiğ değil. Hadi çiğliklerinden eleyim. Neye bakacağım? Ben mecburen lezzete bakacağım. Biraz yakalayan olsaydı iki, iki biraz yakalamıştı ama o da biraz çok böyle e, şey sarılmış.
Hı.
Hani biraz özensiz sarılmış geldi bana.
Lezzeti biz ne yapıyoruz acaba? Yani tam özensiz diyorsunuz. Mesela lezzeti ne yapıyoruz? Diğerleri lezzetle yapıyorsa.
Ama bu kara lahana ya çok lezzetli bir ürün bence.
Tamam. Çok lezzetli bir şey ve bence çok lezzetli bir şekilde yaptım.
Ama o lezzeti alamadım.
Tadına tuzuna baktım ve üzerine tabağımı da koydum ve çok da sakin güzel bir şekilde pişirdim. Yani ben kesinlikle kabul etmiyorum yani bu puanları.
Pişmiş. Vallahi yapacak bir şey yok. Tiyo olmadığı için mecbur lezzeti aramak zorundayım.
Tamam, belki haftada iki kere kullanabilirsiniz ama sürekli beş bir oynanmasına ben kendi kayınvalidem için de söylüyorum. Yapmayın. Ne olursunuz yapmayın.
Ben hani senin kayınvaliden gibi anlatabiliyor muyum?
Neye göre lezzet?
Yani burada o sarışın, o esmer, çok özür dilerim.
Ben, benim kayınvalidem,
O sarışın, o esmer, bu bunalımlı gelin, bu kaprisli gelin, bu kaynanayla geçinen gelin demiyorum.
herkesin tarzı farklı.
Ben diyorum ki aa Nur, he?
Lezzet arayışı farklı. Herkesin lezzet arayışı farklı.
E benim farkım da bu. Hatice, Allah aşkına nedir bu haykırışın? Bir de ağlıyorsun bir verdim diye. Demek ki bu kadar hak etmişsin.
Ama ben de diyorum ki kayınvalidem bile
Birler can yakmaya devam ediyor. Gelinimiz gerçekten çok gerildi, üzüldü.
Buldu buldu, gelinini buldu.
Çok ben de üzülüyorum ama
Şimdi ikinci birimiz var.
Buldu, Aysun'a verecek şimdi.
İkinci birimizle de bir gelinimizi üzeceğiz maalesef. Tut kenarlarından lütfen. Senin de yapacak bir şeyin yok. Sen yapman gerekeni yapıyorsun.
vallahi yok. Ne yapabilirim?
İkinci bir puan alan gelinimiz acaba kim? İkinci bir puanın sahibi gelinimiz. Açar mısın Nurten Sultan? Yeşim gelinimiz sona kaldı.
Yine.
Şimdilik iyi bir şey.
İnşallah.
Yeşim anneciğim hiç lezzet yoktu.
Ya genel olarak yani tek benimkine değil hepsine dediniz aynı şeyi.
Hiç gideri yoktu aşkım.
Lezzet yok, lezzet yok dediniz.
Ama hani kademe kademe gittim ya, o iyice böyle bir, nasıl diyeyim sana, içi bile böyle haşlanmış sanki o içinin o kavurma, kavurdunuz ya içlerini.
Hepsine lezzet yok. Evet.
Kavurma lezzeti yoktu Yeşim.
Burada içi diri olmuş diyenler oldu.
Değildi.
Ben de onu anlamadım.
Yok, yok,
Gönül Hanım
Ben de anlamamıştım.
yok.
bayağı pişmiş dedi. Hüsniye Hanım diri pişmemiş dedi.
Hayır. Pişmiş dedi.
Ben şimdi kimi ciddiye alacağımı da bilemiyorum.
Hayır. Hiçbirinde çiğlik yok. Bravo. Bu sürede böyle lokum gibi pişirmişsiniz.
Çünkü ben de eminim iyi piştiğine, hatta fazla pişmiş diyenler bile oldu.
Yok. Pişmiş.
Ee, ama ben üstümde gezen kara bulutları bir türlü anlayamadım.
Pişmiş. Lezzet. Bu gözlükten kaynaklanıyor Yeşim. Şu gözlüklerden kurtul inşallah, sağlığına kavuş.
Sağlığına kavuş.
Şu gözlüklerinden kurtul.
Evet.
<coughs> Vallahi bak.
İster istemez durumu tabii ki de etkiliyor ama ben buna rağmen ortaya tabak çıkartıyorum.
Etkiliyor. Bravo.
Kimse hani şey düşünmesin, hani Yeşim yapamadı, edemedi.
Ama biraz da lezzet katsan Yeşim.
Şöyle, yani ben zaten lezzetli yaptığıma inanıyorum. Her zaman yaptığıma inanıyorum. Tabakla çıkartıyorum. Ha bu sıra evet, e, evet elimden geleni burada yapıyorum ama kimse düştüm sanmasın.
Güzel de sarmışsın. Güzel de sarmışsın.
Ben yine ayaktayım. E, o zirveye de çıkacağım. İster bir gözüm olsun, ister iki. Al, yani ben burada olmaya devam edeceğim. Elimden geleni de yapacağım. Ama ben Hatice'ye de şu konuda da katılmıyorum. Ee, yani herkes özgür. Siz beş bir bir yapabilirsiniz.
Kesinlikle.
Ee, ben sizin rakibinizim. Bana puan dağıtmanıza gerek yok. Ha ben o beşi yine alırım. İster bir tane beş kullanın, ister üç tane. O ben beşi almaya kendimi e, zorlarım.
Tabii.
Demem ki bana, ben kimseye demiyorum. Üç verin, dört verin, beş verin.
Yani diğer kayınvalideler de gelip beş bir bir yaptığında benim gelinim yanıyor. Diğeri gelince onun gelini yanıyor. Yani bu bir döngü.
Tabii kimse bir aldığı için burada havalara uçmaz tabii ki de.
Döngü yani.
Ben de sinirleniyorum, ben de geriliyorum. Ama niye bir verdiniz de strateji yaptınız? Ben bunu diyemem. Benim tek hedefim var, ben ona odaklanırım. Ben o beşi sizden almaya çalışırım.
İki tane lezzetli hani böyle e, bulsaydım yine beş dört beş üç yapardım. Ben Aysun'u dinlemiyorum. Ben diyorum ki orada psikolojim neyi gerektiriyorsa onu yapacağım Aysun.
Ben suyu da anlamadım. Yani su tadı, zaten su koyuyoruz yani su.
Ama Yeşim sanki içindeki o kavrulma, o lezzet birbirine geçmemiş.
Yani onu tatmadığım için lezzetli bulanlar oldu.
Bilmiyorum diğer kayınvalideler ne dedi ama keşke bir tane ağzına atsaydın.
Lezzetli bulanlar oldu.
Üç tane bir kullanmak güzel ama ama şu aşama gelinimiz sona kaldı.
Ama güzel olmuş kim yaptıysa.
Çok zor bir yemek. Yani lezzet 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 aradık. Elinle koymuş gibi çok da rahat bulamadın yani.
İnşallah.
Bir tek tereddütlü davranarak buna verdin, bunu beğendin.
Yok, yok.
Tut bakalım.
Evet, evet.
Acaba kendi gelini Aysun'a mı verdi?
Hayırlısı.
Yoksa ikinci bir şansla burada kalan Tuğba'ya mı? Hazırsanız öğrenelim.
Bakalım kendi gelinine mi yoksa ezeli rakibi Tuğba'ya mı beş puan gitti? Günün en değerli ve son beş puanı. Hazırsanız açıyorum. Açıyorum. Açtım. Aç. Tuğba! Tüh tüh.
İnanmıyorum sana.
Çok mutlu oldum.
Güzel olmuştu, eline sağlık.
Teşekkür ederim Nurten ablacığım.
Ama Aysun.
İnanmıyorum.